Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın yanındayız arkadaşlar. Dostlarım burayı eskiden hatırlayanlar olmuştur bakın. Elektrik hattı ve burası. Kümesi ilk buraya, ilk bu garaja getirdiğimizde dostlar, ilk bu garaja geldiğimizde buradaydık biliyorsunuz. Şimdi tekrar buraya aldım ama dostlarım olumlu bir şekilde değil, olumsuz bir şekilde. Olumsuzluklar üst üste geldi dostlar. Şimdi birazdan hepsini tek tek bahsedeceğim. Tek tek anlatacağım hepsini dostlarım. Aslında gerçekten video yapacak durumum yok. Gerçekten kafam çok dolu. Canım sıkkın yani. Ama video bekleyen dostlarımız var. Durumları size aktarmam, göstermem gerekiyor. Çünkü aramızda sizlerle de bir bağ oluştu. Sizleri de haberdar etmem gerekiyor gelişmelerden dostlar. Dostlarım birincisi kuşların durumu kötü. Hastalık geçeceğine daha ileri seviyelere gitti. Birçok kuşu ayırdım. Bir iki tane kaybımız oldu. Ölen oldu bir iki tane. Hepsini birazdan bahsedeceğim dostlarım hepsinden. Ve burada kuş beslediğimiz garajda bazı durumlar var dostlar. Burası el değiştirdi. Buranın işletmecisi değişti dostlarım. O yüzden bazı karışık durumlar var. Bakın şu karşı köşedeydik. Zoomladım. Oradaydık dostlarım. Şu beyaz saç var ya. Kümeslerimiz oradaydı. Hatta birkaç malzemem de hala orada. Orada ölçüm falan yapılacakmış. Bir şeymiş. Hurdacı da kalktı oradan dostlarım. Biliyorsunuz hemen yanımda hurdacı vardı. Kantarı orada ama kendisi kalktı. Yani o da ayrıldı. Biz de geçici olarak buraya aldık. Orada bir ölçümler falan yapılacakmış dostlar. Şimdilik buraya aldık ama dostlar buradaki geleceğimiz tam belli değil. Şu kuşları açayım. Durumlar biraz karışık dostlarım. Kimse net bir şey söylemiyor. Net olarak bir durum yok. Ama buranın sahibi değişti. Muhtemelen seçimden sonra geleceklermiş. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Bakın bu yeni folluklarımıza da yumurtalar oldu. Orijinal Arap erkeğimizle ön tepe dişi mavimiz şuraya yumurta yaptı dostlarım. Arap babayla dişi çakmaklı da şuraya yumurta yaptı. Onlar tek yumurta bıraktı. Bunların da 3-4 gündür çift yumurtası var dostlar. Şimdi ilk defa kümesin kapısını açtım. Arap'la da boz eş aldı dostlar. Beyaz beyaz kötü, onları ayırdım. Şimdi göstereceğim size. Kötüleri siyah kümesi ayırdım şurada. Birazdan onları da gösteririm dostlarım. Şimdi ilk defa burada kümesin kapağını açtım. Bakalım ne yapacak kuşlar. Bir çıksınlar dostlar. Ben de durum ve vaziyetlerden ve bundan sonraki süreçten neler olacağından bahsedeyim dostlarım. Şimdi dostlar aslında burası çok güzel. Bizim o beslediğimiz yerden daha güzel. Orada su kanalı vardı falan. Bir de o bölge daha çok rüzgar oluyor. Ben burada da kuş uçurdum. Eski takipçiler hatırlayacaktır. Şu orijinal Arap erkeğimizi burada oynatmıştık bakın.
Şu orijinal Arap erkeğimiz, Arap babanın ilk oğlu. Burada oynamıştı o dostlar. Hatta sefer yaparken şu elektrik tellerine geliyordu. Eski videolardan hatırlayacaksınızdır dostlar. Burada kışt, yabani. Burada da yabaniler çok. Ben orada hiç çalıştırmıyordum da burada çok. Kışt, kışt. Bu yabanileri de şurada bak. Şurası kümes dostlarım. Şu tahta brandayla örtülü yer var ya, orası kümes. Orada bir abi kuş besliyor. Biz buradan o tarafa gittikten sonra geldi bu abiler buraya. Yani o alıştırmış dostlarım. Yabaniler çok geliyor buraya. Kuşları da 3-4 gündür açamadım. Yoğun bir şekilde çalışıyorum zaten dostlarım. Apar topar bir telefon geldi işte. Kümesleri oradan. Bak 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 bak. Yandık ha. Vallahi yandık. Ben normalde hiç yabani alıştırmam buraya. Kümesleri oradan alman lazım falan diye telefon geldi dostlarım. Yani işi gücü bıraktım, buraya geldim. Yani kümesleri buraya çektim. Video çekmelik bir durum da yoktu. Canım da bayağı sıkılmıştı dostlar. Öyle geldim. İşte kümesleri falan bu tarafa taşıdım. 3 gündür 4 gündür kümesler burada dostlar. Kuşları hiç açmadım. Geldim, bakımlarını yaptım, gittim. Geldim, bakımlarını yaptım, gittim. İlaç tedavimiz bitti dostlar. 4 in 1 mix girmiştim kuşlara biliyorsunuz. 4 in 1 mix Belçika, Devert'in Avrupa, yani güvercin için kullanılabilecek en iyi ilaçları üreten firmalar bunlar dostlar. Devert, Röfland, bunlar çok iyi firmalar. Belçika menşeili, Belçika üretimli firmalar. Ama 4 in 1 mix'ten bir sonuç aldım mı derseniz ben alamadım. Yani bu hastalıkta, bu bize gelen hastalıkta bu ilaç çalışmadı dostlarım. Yani bu ilaç iyi gelmedi nedense maalesef. Bilmiyorum ya da işi bilen böyle hastalık konularında tecrübeli birkaç arkadaşla görüştüm. Onun önüne geçemezsin dediler. Yani o ilaçla ilgili bir durum değil. Bu hastalık bütün kuşlara vuracak dediler. Zayıflar, dişiler, yavrular ölecek. Güçlüler, sağlamlar kalacak dediler. Yani bunun önüne geçemezsin dediler. Evet, bu birçok kuşçu abimizin, üstadımızın da başına gelmiş bir durum dostlarım. Maalesef biz de yaşadık. Gerçekten sıkıntılı bir durum yaşadık dostlar. Hastalık konusunda. Bir de yerle alakalı bazı sıkıntılar oldu. Zeyna'yı da kapıda güvenlik kulübesi var dostlarım. Garajın girişinde. O dedi benim yanıma koy dedi. Ben dedi burada bakarım, ilgilenirim dedi. Canım sıkılıyor dedi falan. Köpeği de seven bir abi. Zeyna'yı onun yanına aldım dostlarım ileride. Onun da tabii bakımlarını falan yapıyorum. Bu Arap da yeşil mavi boncuklu Arap da bu dişi bozla eş almış. Dişi bozun eşi Miski öldü dostlarım. Erkek Miski öldü. Bayağı bir sıkıntılı süreçten geçiyoruz dostlar. Allah hakkımızda hayırlısını nasip eylesin. Bir de işin enteresan yanı şöyle bir durum var. Şimdi buraya gelecek buranın yeni sahibiyle belki biz anlaşabiliriz. Bakın nereye götürdü ya abi. Bu ensedeki kuşların da bu huyuna uyuz oluyorum ya. Ya geç geç geç. Kuş ensede yumurtaya kovalaya kovalaya ilerlere kadar götürüyor. Bak yabani. Burada bu yabanilerin önüne geçemem ben. Şuradaki abi alıştırmış yabanileri. Kışt, kışt, kışt. Ben yine alıştırmam kolay kolay da. Dışarıda falan kuş yemletmez bunlar bize. Neyse taş toprak yayılsınlar da kümeste yemlerim. Aslında buraya yeni gelecek Buranın sahipleriyle anlaşma durumumuz olabilir dostlar. Ama işin ilginç yanı, biliyorsunuz ben burada çalışmıyorum. Burası benim iş yerim değil. Buraya yakın bir yerde çalışıyorum dostlar. Merak eden arkadaşlar, soran arkadaşlar da oluyor. Ben kuyumcu sektöründe çalışıyorum dostlarım. Buraya yakın. Yani arabayla 3 dakikada geliyorum ben buraya. 4 yıldır da buradayız biz. Şimdi işin ilginç yanı benim iş yerim de taşınacak dostlarım 2 aya kadar. Ben zaten iş yerimin taşındığı yere buradan 30 kilometre falan bir uzağa taşınacağız. Yani şöyle söyleyeyim. İstanbul'un merkezinden bir tık dışarı taşınacağız dostlarım iş yeri olarak. Bir 2 aya bulabilir ama 2 ayı bulabilir. Ben zaten taşındığımız zaman o çevreden daha kalıcı çözümlerle bir yer bakacaktım. Yani daha kalıcı çözümler, kendi yerimiz olacak şekilde yer bakacaktım. Şimdi böyle bir durum oluştu. Buranın yeni sahipleri gelecek. Adamlar git diye de bilir, kal diye de bilir. Biraz karışık durumlar var dostlarım. Ben de bir yandan düşünüyorum. Hani bir yandan diyorum ki dostlar, şu an size içimi döküyorum. Bir yandan diyorum kümesleri satayım. Kuşları çekeyim başka bir bölge. Kuşları da eleyeyim. Yani başlamızlıklarımı tutayım. Diğerlerini, yavruları falan satayım. Kuşlar gitsin. Ondan sonra yeni düzen kuracağım yerde yeni kümeslerle işte başlamızlıklarımı da yanıma alarak temiz bir şekilde yeni bir sayfa açayım diyorum. Yani şunu da bilin dostlar, güvercin beslemeyi ve YouTube'u kesinlikle bırakmayı düşünmüyorum. Yani aklınıza öyle şeyler gelmesin. Sadece bir geçiş sürecinden geçiyoruz arkadaşlar. Yani olumsuz bir geçiş süreci yaşıyorum gerçekten. Kafam çok dolu. Yani psikolojim de gerçekten bu anlamda iyi değil. Dediğim gibi video yapacak durumum da yoktu ama siz takipçi dostlarımı da haberdar etmeden olmaz. İşte karışık durumlar var dostlarım ama güzel kalıcı çözümler bulacağım. Bu zorlukları da aşacağız dostlarım. Allah'ın izniyle. Bak yabanilere bak ya. İşte öyle dostlar. Şimdi diğer hasta kuşları göstereyim ya. Kuşlar da sağa sola gidiyor. Şu yabaniler de bir yandan. Lan git lan buradan. Yürü git. Yürü git. Git. Bak ya. Sümük gibi yapışıyor yemin ederim. Şu abi alıştırmış onları. Bakın görüyor musunuz? Hep orada yabaniler var. Neyse yapacak bir şey yok. Hastaları da göstereyim dostlar. Maalesef bazı kuşlarımızın durumu bayağı kötü. Sizler de şimdi görünce üzüleceksiniz. Dostlarım şunu da söyleyeyim. Lütfen yaptığınız yorumlara dikkat edin. Yok şöyle yaptın da böyle yaptın da böyle. Ben her şeyi usulüne uygun, iyi niyetimle yıllardır yaptığımı beni takip edenler biliyor dostlarım. Ne kadar temiz, titiz, güzel kuş baktığımı, ne kadar özendiğimi, her şeyi beni eski takipçilerim biliyor. Bazen böyle yeni takibe başlayanlar veya takip etmeyip bir videoya denk gelip oradan böyle abuk zubuk yorum yapanlar oluyor. Lütfen yorumlara dikkat edin. Zaten doluyum, iyi değilim. Hani şu an sıkışmış bir vaziyetteyim dostlarım. Ama aşacağız. Bu bir süreç. Herkesin hayatında her şey olabilir. Düşmez kalkmaz bir Allah'tır. Herkesin hayatında kötü günleri olur, iyi günleri olur. Şu an sıkıntılı bir süreçten geçiyorum dostlar. Şimdi o kötü kuşları göstereyim size dostlar. Bakın maalesef Burada kafayı çeviren kuşlarımız var. Junior Deli Mavi. Damızlığa ayırdığımız boz dumanlı. En kötüsü o. Damızlığa ayırdığımız boz dumanlı yavru. En kötüsü o dostlar. Miskinin yavrusunun biri kafayı çevirdi. Arap dişimiz kafayı çevirdi biraz. Beyaz dişimiz kafayı çevirdi. Bu kötü olanları buraya ayırdım dostlarım. Buna ayrı. Bunları karantina yani burası. Karantinaya aldım. Ya bu hastalık şimdi vurdu dostlarım. Yaptığını yapacak, sonra Allah'ın izniyle gidecek. Yani yaptığını yapacaktan kastımız ne? Yani öldürdüğünü öldürüyor zaten. Bu kötü bir şey dostlarım. Birçok ustanın, birçok üstadın başına da geldi bu durumlar. Yani 20-30 tane, 40 tane kuş ölüsü atanlar biliyorum, duyuyorum dostlarım. Bizim başımıza da geldi. Ben hayatımda böyle bir şey yaşamadım dostlar. Olumlu eleştiri ve yorumlara, tavsiyelere açığım. Dediğim gibi ama böyle suçlar tarzdaki şeyleri de, yorumları da istemiyorum dostlar. Kümes de bu durumda. Bakın Arap babanın orada bir yumurtası var. Diş çakmaklıyla beraber. Şurada da ön tepe mavi ile Arap erkeğin bir yumurtası var. Şimdi buraya yeni sahipleri gelse bile dostlarım, ben onlardan tabii ki zaman isteyeceğim. Diyeceğim yani bunlar canlı hayvan, öyle al götür falan. Öyle iki günlük işler değil bunlar diyeceğim. Hani içeride yavrular, yumurtalar var. Belli bir süre isteyeceğim. O sırada da işte bahsettiğim gibi benim iş yerim taşınmış olur. Oraya geçtiğimde, hatta şimdiden araştırmaya başladım. Oraya geçtiğimde daha kalıcı çözümler bulacağım dostlarım. Bakalım, bir geçiş süreci yaşıyoruz ama güzel günlerin geleceğine inanıyorum dostlar. Balkondaki beyazların durumu çok iyi. O yavrular da büyüdü aslında, hani uçum kümesine alınacak seviyeye geldiler ama burada bizim uçum şeyimiz olmaz dostlarım. Ben burada kuşları alıştırsam bile 2 gün sonra gitme durumları olabilir. Şimdi bunları ben sokayım. Bunlar abuk subuk yerlere gidiyorlar. Bakın Arap bozu aldı götürdü. Burayı da ufak bir temizledim. Burası bayağı kirliydi. Bir yarım saattir falan burada uğraşıyorum. Süpürdüm falan buraları. Şimdi şunları içeri alayım, bir de bakıcıları açalım. Ha, bakıcıların altındaki yavruları göstermeyi unuttum size dostlar. Hemen şunları bir arkalayalım beraber dostlarım. Dostlarım dualarınızı bekliyorum. Yani gerçekten zor bir süreçten geçiyorum. Gerek bu hastalıkla ilgili, gerek bu yer sıkıntısı, hepsi üst üste geldi dostlarım. Kafam karman çorman oldu. Yani bir de çalışan insanım ben. Yani yıllardır bu süreci çok iyi yönettim. Hani işim, gücüm, kuşlarım falan çok iyi yönettim. Çok iyi yaptık dostlarım bunları. Hani YouTube'da olsun. Yani izlenmelerimiz iyi oldu. Sevildik, sevdik. Her şey güzel gidiyordu ama işte bir noktadan sonra nazar da var dostlarım. Nazar gerçek. Nazar deveyi kazana, insanın mezara sokar buyurmuş Peygamber Efendimiz. Nazar gerçek dostlar. Nazara da geldik büyük ihtimalle. Göze de geldik.
Birçok kuş isteyen arkadaşlar, dostlar da oldu. Onlara da kuşlar veremedik. Sağlık olsun dostlarım. Canımız sağ olsun. Bunlar da suluğu devirmişler dün. Burası o yüzden ıslak dostlarım şöyle. Ama kümesin içi güzel. Havadar ve sağlıklı. Kümesin içinde sorun yok. Bakın Arap erkek yumurtasına geçti. Onlar oraya yumurtladı. Burada bir sorun yok şu anda. Tavsiyelere, güzel yorumları açığım dostlarım ama şu an böyle çok tavsiyelikli bir durumumuz yok. Durum gerçekten karışık. Şimdi bakıcıları açacağım ilk defa. Bunları da ilk defa açacağım. O kırmızıları falan bantladım. Bak bantladım onu. Hemen atladı zaten. Gelin bakayım, gelin. Gel. Makaslı olanlar hala makaslı. Kanadı açık olanları bantladım. Gelin yayılın siz de. Şimdi bunların altındaki yavruları göstereceğim dostlarım. Çıktı mı hepsi? Evet çıktı. Şu yabanileri. Kışt, kışt, gidin lan. Yürü. Yabani filosu uçuyor ya. Kışt, yürüyün lan. Kışt, yürü. Kışt, kışt. Şu abi çok kötü alıştırmış. O yüzden sıkıntı. Biliyorsunuz burada Arap babanın bir çift yavrusu var dostlarım. Bakın. Yavruların şu anda durumu iyi. Bakın bu mavi. Hulk'la mavi kanat alapostayla beyaz dişi posta bakıyor buna. Bakın bu da Arap. Bunlar yumurta ikisi. İkisi de Arap babayla dişi çakmaklının yavruları. Biri böyle Arap verdi. Biri böyle mavi verdi dostlarım. Şurada bir miski yavrumuz vardı. O öldü. Yavrular da çok vurdu bu hastalık dostlar. Özellikle yavruları bakın, yabanilere bakın. Yandık vallahi. Yok, ben kuşları artık dışarıda yemlemem dostlar. Bu yabaniler burada bir yem görsün buradan bir daha gitmezler. Belki geçici bir süre burada devam edeceğiz. Belki çok kısa, yani 3-5 gün içinde buradan ayrılmak zorunda kalacağız. Öyle bir şey ki dostlarım, İstanbul'da öyle yer de yok. Yani bunları al götür kuş beslemeye devam et diyebileceğim, bu kümesleri al taşı kuş beslemeye devam et diyebileceğimiz, yapabileceğimiz bir yer de yok dostlarım. İstanbul çok kalabalık bir şehir. Burada aslında devam edebilseydik iyiydi. Özellikle şurası, burası var ya dostlarım. O en son kuş beslediğimiz o köşeden daha güzel. Sadece buranın tek olumsuz yönü şu teller. Çünkü burada kuş oynattım biliyorum. O teller biraz sıkıntı veriyordu dostlar. Onun haricinde iyi ama bu bir geçiş süreci dostlarım. En kısa zamanda ben bunu kalıcı çözümlerle çözeceğim Allah'ın izniyle. Sizin de dualarınızla dostlar. Bu bakıcıları da göndermeyi düşünüyorum dostlarım. Tamamını göndermeyi düşünüyorum. Şu kargaşadan kurtulana kadar, böyle yeni yer bulup güzel bir düzene geçene kadar bakıcı sistemi yapmayı düşünmüyorum. Güzel bir sisteme geçtiğim zaman bile bakıcı yapmayabilirim, bilmiyorum. Bunların tamamını göndereceğim büyük ihtimalle. Şu sonradan gelen bakıcıyı aldığım kardeşime vermeyi düşünüyorum. Çünkü onlar bu tarz kuşlar besliyorlar dostlarım. Şu içerideki iki yavru büyüsün. Bakın Herkül de dişi postayı yumurtaya kovalıyor. Şşt, oğlum bak. Geçin şurada düzgünce taş toprak yayılın lan.
4-5 gün video atmadım. Bir haftaya yakın video atmadım. Gerçekten çok merak eden, videoları soran arkadaşlar, dostlar oldu. Hepsine çok teşekkür ediyorum dostlar. Şimdi kuşlarımızı bir yemleyelim dostlar hep beraber. Bakıcılar da girdi içeri. Dışarıyı da bir gördüler. Şöyle kuşlarımıza bir yem atalım. Canlar, size dışarıda yem atmadım çünkü o yabaniler rahat durmuyor. Şöyle yemleri silkeledik. Gelin bakalım canlarım, gelin. Bardağım neredeydi benim? Şuradan bardağımı alayım. Evet, şöyle karışığımızı aldık. Yemin de bir tarafını pislemişler. Şöyle temiz tarafına koyayım. Heh. Yiyin bakalım canlarım. Bakın kuşların iştahında falan bir problem yok. Bunlar iyi. Zaten bunlar dostlarım atlatanlar ve yakalanmayanlar. İşte bazı kuşların bağışıklığı sağlam dostlarım. Bazısı hiç yakalanmadı. Yani hastalık hiç yokmuş gibi geçirdiler bu süreci. Bazısı da ağır şekilde hastalandı. Bakın iştahları falan iyi. Hepsi yeme saldırıyor. Şimdi bakıcılara da verelim dostlar. En son da o karantinadakilere vereceğim. Şöyle. Yok, burası malzemeliğimizde. Vallahi kafam öyle bir dolu ki dostlarım. Lan. Alın bakayım. Sizin yemleriniz temiz. Dur bir tozunu atayım şöyle. Heh. Gel. Alın bakayım. Hadi yiyin bakalım. Hadi yiyin bakalım. Aferin size. Yiyin, yavrulara da bakın güzelce. Arap babanın bir çift yavrusu burada büyüyor ama ölebilirler dostlarım. Onlar da ölebilir çünkü son yavrular hep böyle büyüdü büyüdü öldü. Büyüdü büyüdü öldü biliyorsunuz. Yani son videolarımdan sizler de gördünüz dostlar. Yani bunlar da güzelce yemini yesin dostlarım. Böyle kuşların iştahlarını, durumlarını göstermek istedim. Hatta öbürlerine de atalım. Burada yemliğim var mıydı? Vardı, tamam. Şöyle karantinadakilere de atalım dostlarım. Maalesef son dönemde böyle işlerimiz kuşlar anlamında iyi gitmedi dostlarım. Hayat bu işte, inişler çıkışlar olabiliyor. Bir noktadan sonra da yapacak çok şey olmuyor dostlar. Şöyle karantinadakiler için de şuraya atayım yem. Tamam, şimdi onlara verelim bunu dostlarım. Maalesef buradakiler biraz ağır. Bakın görüyor musunuz? Kafayı çevirenler falan oldu. Yani ilaç tavsiye edecek varsa ilaç da tavsiye edebilirsiniz dostlarım. Şu boz dumanlı çok kötü. Onu haplarla falan, yavru haplarıyla falan Hadi yiyin lan. Hepsi yiyor, sadece o boz dumanlıda sıkıntı var. En ağırı o dostlarım. Yani baktıkça içim acıyor, içim parçalanıyor. Siz de üzülüyorsunuzdur ama. Yani oldu dostlarım, ne yapayım. Allah inşallah en kısa zamanda bu olumsuz durumlardan bizi kurtarır diyelim dostlar. Allah bize can sağlığı versin ki biz de her türlü zorluklara göğüs gerebilelim dostlar. Çözümler bulabilelim, çareler arayabilelim dostlar. Şimdi bunlar şurada yem kalmış. Biraz onları atayım, biraz bakıcıları atayım. En sonunda biraz buğday bırakırım onlara. Böyle karışık vermiştik. Heh. Yiyin canlar, yiyin. Kuşları, hayvanları çok seviyorum dostlar. Dediğim gibi yani ne güvercin beslemeyi ne de paylaşımlar yapmayı bırakmayacağım. Ha, geçiş dönemleri olabilir, video atamadığım dönemler olabilir, videoların seyreldiği dönemler olabilir. Ama Allah'ın izniyle bırakmayacağız dostlar. Dostlarım durumlar böyle. Onlar şimdi yavrulara kusar. Videomu bu şekilde sonlandırayım. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Dualarınızı bekliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.